Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi her birimizin üzerine olsun. Kıymetli izleyenlerimiz, Diyanet İşleri Başkanlığımızın talimatı doğrultusunda hazırladığımız pandemi dönemi aile seminerlerinin birinci aşamasının son konusunu sizlere anlatmak üzere buradayım. Bugünkü konumuz bilinçli teknoloji kullanımı. Bu içerikte bulacağınız konular: bağımlılık nedir? Bir alışkanlığın bağımlılığa dönüştüğünü nasıl anlarız? Bunları çözme yolunda atılacak adımlar, aileye düşen sorumluluklar olarak sıralayabiliriz. Şimdi sırayla bu konulara girmeye başlayalım. Günlük hayatın her anını ve her mekanını kuşatmış olan teknoloji artık bireysel hayatımızı da sosyal hayatımızı da etkilemeye başladı. Bunu tamamen olumlu veya olumsuz olarak nitelendirmekte ne kadar bilinçli, ne kadar kontrollü kullandığımızla doğru orantılı. Bu noktada aslında sorgulamamız gereken şey şu. Bizler evimizin kapılarını sonuna kadar teknolojiye açıp onun nimetlerinden faydalanmak ve zararlarından da korunmaya mı çalışmalıyız? Yoksa tamamen teknolojiden uzak durarak sakin bir hayat mı sürmeliyiz? Ve bu mümkün mü? Bağımlılık deyince genellikle aklımıza sigara, alkol, uçucu maddeler bağımlılığı gibi daha çok kimyevi maddelere duyulan bağımlılıklar aklımıza gelmekte. Tabii ki bu bağımlılığın bir türü. Ama başka bir türü var ki biz buna eylemsel bağımlılıklar diyoruz. Nedir bunlar? Kumar bağımlılığı, alışveriş bağımlılığı, teknoloji bağımlılığı gibi örnekleri çoğaltmamız da mümkün. Şimdi kişiye zarar verme, onda bir bağımlılık oluşturma, ruhi problemlere, ruhsal problemlere sebep olma açısından kimyasal bağımlılıklarla diğer eylemsel bağımlılıkların arasında bir fark olmadığına vurgu yapmakta fayda var. Peki bu noktada bağımlılık nedir? Bir bağımlılık tanımı yapalım. Kişinin kullandığı herhangi bir madde veya sürekli uyguladığı bir davranışı artık kontrolsüzce yapmaya başlaması, bütün fiziki enerjisini ve vaktini onunla geçirmeye başlaması demektir. Bu noktada şu önemlidir ki bağımlılık bir anda, bir günde ortaya çıkacak bir şey değil, süreç içerisinde gelişen bir durumdur. Bir alışkanlığın veya bir madde kullanımının bağımlılık olup olmadığını nasıl anlarız diye sorarsak, öncelikle bizim bu davranışla, uygulamayla alakalı harcadığımız vakit gitgide artıyorsa, bundan uzaklaşmaya çalıştığımızda huzursuzluk, gerginlik, öfke nöbetleri yaşamaya başlıyorsak, bu bizim sosyal hayatımızı, bireysel hayatımızı olumsuz etkilemeye başlıyorsa demek ki bu bir alışkanlık olmaktan ziyade bağımlılığa dönmüştür diyebiliriz.
Şimdi bu bağımlılığı teknoloji bağımlılığı üzerinden götürmek istersek bizlere düşen şey öncelikle teknolojiyi seçici, bilinçli ve kontrollü bir şekilde kullanmak. Eğer ebeveynsek çocuklarımızın da aynı şekilde kullanmasını sağlamak ve hatta buna bir alternatif üretebilmektir. Şimdi çocuklar ne yazık ki aslında internetin daha yaygın kullanıldığı, daha kolay ulaşılabildiği bir dünyaya geldiler. Dolayısıyla onları tamamen bu sürecin dışarısında tutmak da bizler için zor olmakta. Dolayısıyla aileler teknoloji kullanımı konusunda öncelikle kendileri bilinçli olmak ve çocuklarını da bu şekilde yönlendirmek durumundadırlar. Şimdi gençlerimizin yahut çocuklarımızın telefonlarda veya internet üzerinden oyun oynadıklarını, sosyal medyada çok fazla vakit geçirdiklerini, bilgisayarın başından kalkmadıklarını görüyoruz. Peki bunun sadece bir alışkanlık mı yoksa bağımlılık mı olduğunu anlamak istersek ne yapmamız gerekir? Öncelikle bunun bir süreç işi olduğunu ve adım adım ilerlediğini göz önünde bulundurmak gerekir. Dolayısıyla bir davranışın, alışkanlığın bağımlılık olup olmadığını görmek için dört adıma bakmamız yeterlidir. Birinci adım şudur. Diyelim ki çocuğumuza veya gencin karşısına bir uygulama veya bir oyun çıktı. Açtı, baktı, oyunu oynadı, kapattı, merakını giderdi ve bitti. Birinci adım bu. Bu noktada hiçbir sıkıntı yok. Sadece merakla başlayan bir süreç var ve devamı gelmiyor. İkinci adım, çocuğumuz bulunduğu sosyal çevrede, arkadaş ortamında onlar tarafından kabul görebilmek için kendi ilgisini çekse de çekmese de bir takım oyunlarla veya sosyal medya hesaplarıyla irtibata geçiyor. Bununla süreci biraz daha devam ettiriyor. Keyif alsa da almasa da sadece kendi sosyal çevresinden kabul görmek adına uygulamaya, bu alışkanlığa devam ediyor ki bağımlılık açısından en sıkıntılı durum bu durumdur. Üçüncü adımımız bir amaca yönelik kullanımdır. İki tane temel amacımız var. Birincisi nedir? Keyifli vakit geçirmek. Diğeri de problemlerden kaçmaktır. Şimdi bu tür mecralarda, sosyal mecralarda keyifli vakit geçirmek mümkün müdür? Evet, mümkündür. Peki bu bizim problemlerimizi çözme noktasında bize katkıda bulunur mu? Aslında bulunmaz. Sadece an itibariyle sorunlarınızdan biraz uzaklaşmış olursunuz, dikkatiniz dağılmış olur, başka bir alana yönelmiş olur. Ama bir süre sonra siz o oyunun başından kalktığınızda, internetin başından kalktığınızda aynı sorunlarla yine yüzleşmek durumundasınız. Sadece zamanı biraz ertelemiş oluyorsunuz. Dördüncü adımsa ne yazık ki artık bağımlı kullanımı. Kişinin interneti kullanmasına, sosyal mecralara girmesine veya bir oyunu oynamasına yönelik herhangi bir sebebe ihtiyacı yoktur. Şartlar ne olursa olsun, sebep olsun veya olmasın bir şekilde bir vakit bulup mutlaka o oyuna veya internete girilir ki burada artık bağımlılık teşhisi koymak mümkündür ve burada uzman desteği almak gerekir. Teknoloji kullanımı çocuğunuzu veya bireyi fiziksel ve psikolojik olarak etkiler.
İnternete girme amacınız sizin bir ders çalışmak, yeni bir dil öğrenmek, varsa bir hobiniz onunla alakalı bilgilere, dokümanlara ulaşmak, takip ettiğiniz bir süreli yayın varsa onunla ilgili belki makaleleri, yazıları okumak gibi amaçlarla girebildiğiniz gibi. Öte yandan aslında hiçbir şekilde bireylerin yahut çocuklarımızın ulaşmasını istemediğimiz şiddet içerikli temaların olduğu, cinsellik içerikli temaların olduğu, çocuğumuzun alkol, sigara veya diğer zararlı maddelerle yüz yüze gelmesini sağlayan birçok olumsuz şeye de aynı mecradan ulaşması mümkün. Teknoloji aynı zamanda kişiyi sağlıksız beslenme alışkanlıklarına da yönlendirebilir. Ama en önemlisi Peygamber Efendimizin hadisi şerifinde de bulunduğu üzere en değerli iki hazinemizden biri olan zamanı heba etme, gereksiz yere harcama noktasında da ciddi sıkıntı oluşturmaktadır. Peki teknoloji kullanımı çocuklar üzerinde hangi fiziksel deformasyonlara neden olur? Öncelikle sürekli aynı pozisyonda durma ve oturma sebebiyle fiziksel bazı problemlere, görme bozukluklarına, çocukların dil gelişiminde gerilemeye, bazı beyin hastalıklarına, hatta epilepsi nöbetlerine sebep olabilmekte. Bunların dışında çocuğunuzun akademik başarısına, konsantrasyon bozukluklarına, dikkat eksikliğine, vücuttaki direncin azalmasına, kendini ifade etme ve sosyal ortamlara girme konusunda isteksizliğe, çabuk sıkılma, sabırsızlık, maymun iştahlılık gibi birçok olumsuz faktörün çocuğun hayatına girdiğinde gözlemleyebiliyoruz. Teknoloji bağımlılığı ile ilgili söylenmesi gereken önemli noktalardan birisi de internetin kötülüğü sıradanlaştırmasıdır. Diyelim ki çocuğunuz internette şiddet temalı bir oyun oynuyor. E burada da yaralanmalar, adam öldürmeler, işte yerlere dökülmüş kanlar gibi birçok olumsuz faktör sürekli çocuğun karşısına çıkıyor. Bu öncelikle çocuğunuzda vicdan, şefkat, merhamet gibi olumlu duyguların silikleşmesine sebep oluyor. Bunun dışında artık toplum içerisinde, televizyonda veya birebir yüzleştiği anlarda olumsuz bir durumla karşılaştığında hiç tepki vermemeye başlıyor. Yakın zamanda hatırlarsınız, televizyonda gördüğümüz bir cinayet örneği vardı ve insanlar o sırada polisi çağırmak yahut ambulansı aramak yerine telefonlarını çıkartıp canlı yayın yaparak insanlara bunu yayınladılar. Eğer ambulansı aramak akıllarına gelseydi belki o cinayete kurban giden kişi şu an hayatta olacaktı. Demek ki sadece çocukları değil, yetişkinleri de aynı olumsuzlukla etkileyebiliyor. Artık bir insan öldüğünde bir iki dakika üzülüp ondan sonra hiçbir şey yokmuş gibi hayatımıza devam edebiliyoruz. Bu da bizim olumlu duygularımızın, empati yeteneğimizin, barışçıl yaklaşımımızın, insan onuruna yakışır şekilde davranma gereğinin sevgi ve merhamet duygularının nasıl köreltildiğinin en açık göstergesidir. Bu şiddet örneğiyle alakalı söylenmesi gereken bir diğer noktada ne yazık ki bu tür oyunlara devam eden, interneti bu yolda kullanan çocuklar açısından karşılaştığı en ufak bir olumsuzluğu şiddet kullanarak olayı çatışmaya çevirmesi de mümkün hale gelmekte. Peki tehlike bu kadar büyükken aileler olarak bize neler düşüyor? Öncelikle şunu aklımızdan çıkarmayalım. Çocuklar sizin sözlerinizden ziyade davranışlarınıza odaklanacaklardır. Dolayısıyla onlara işte telefonu elinden bırak, bir internete girme, bilgisayardan uzak dur demek yerine öncelikle onlara iyi örnek olabilmek, iyi rehber olabilmek mühimdir. Annesi gün boyunca televizyon izleyen, babasının elinden telefon düşmeyen bir çocuğa ne kadar siz teknolojiden uzak durun derseniz deyin, aslında çocukta istediğiniz olumlu davranışı oluşturmanız mümkün değildir. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir hadisi şerifinde hiçbir baba çocuğuna güzel ahlaktan, güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır buyuruyor. Bu hadisi şerifte Resul-i Ekrem çocukların güzel alışkanlıklar edinmesi, zararlı alışkanlıklardan da uzak durması konusunda anne babaya düşen sorumluluğunda sınırlarını çizmiş olmakta. Peki teknoloji kullanımı konusunda anne babalara hangi önerilerde bulunabiliriz? Öncelikle ebeveynlerin internet dilini ve içeriğini bilmeleri önemlidir. Yetişkinler internet kullanımı konusunda çocuklar kadar aslında bilgili olamayabiliyorlar. Ama bu noktada yapılan eğitimlere, seminerlere, konferanslara katılabilirsiniz. Yasal düzenlemeleri takip edersiniz. Bazen belki yakınlarınızın da desteğiyle, evdeki çocukların desteğiyle de olsa internet kullanımını öğrenmeniz bu süreci daha sağlıklı bir şekilde kontrol edebilmeniz açısından önemlidir. İkincisi, interneti alırken koruma mekanizmalarını da almanızdır. Bunlar sayesinde çocuğunuzun girmesini ve görmesini istemediğiniz zararlı uygulamalardan, programlardan ve oyunlardan bir şekilde onu filtrelemiş ve korumuş olabilirsiniz. Bir diğer faktör güvenli internet kullanımının öğretilmesidir. Çocuğunuza sosyal mecralarda, girdiği oyunlarda veya sitelerde şahsi bilgilerini tanımadığı insanlarla paylaşmaması konusunda bilgi vermeniz önemlidir. Kimlik numarası, ad soyad bilgileri, şifre bilgileri, adres bilgileri, varsa özel fotoğrafları, resimleri, bunları tanımadığı kişilerle paylaşmaması, hesap gizliliklerinin kontrol edilmesi, eğer internet kafelere gidilecekse güvenli mekanların bulunması ve sadece oralara gidilmesi, şahsi bilgilerinin gittiği internet kafelerde bilgisayarlara kaydedilmemesi, Ee, yine sosyal mecralarda tanışılan kişilerle normal hayatta, günlük hayatta buluşulmaması, tanışılmayan kişilerle bir araya hiçbir suretle gelinmemesi gibi noktalarda çocuklarınızı uyarmanız da bu noktadaki sıkıntıları azaltacaktır efendim. Normal hayatta edebe aykırı ve yanlış olan alışkanlıkların sosyal mecrada da internet kullanımında da gayri ahlaki olduğunu onlara hatırlatmanız gerekir. İnternete girdiğimizde karşımızda somut bir kişinin olmaması, istediğimiz her şeyi söyleyebileceğimiz, yapabileceğimiz, insanları rencide edecek paylaşımlarda bulunabileceğimiz anlamına gelmez. Bir diğer önemli nokta, çocuğunuzla internet kullanımı konusunda bir sözleşme hazırlayabilirsiniz. Onun yaşına, ilgisine, ihtiyacına göre ona zarar vermeyecek şekilde gün içerisinde kullanabileceği miktarı belirlemek, onun da buna uymasını sağlamak açısından hem fikrini almak hem de somut kurallar belirlemek önemlidir. Teknoloji kullanım konusunda zaman sınırlaması son derece önemlidir. İnternetin çocuklarınız için bir oyuncak olmadığını, siz misafirliğe gittiğinizde rahat rahat sohbet ederken çocuklarınız da elinize ayağınıza dolanmasın, bir köşede telefonla oyalansın diyeceğiniz bir enstrüman olmadığını fark etmek gayet önemlidir efendim. Genel bir prensip olarak iki yaşından küçük bir çocuğun televizyondan, telefondan, bilgisayardan kesinlikle uzak tutulması. Eğer okul öncesi dönemde bir çocuktan bahsediyorsak günlük otuz dakikayı geçmemesi. İlköğretim dönemindeki bir çocuğun en fazla günlük kırk beş dakika bu mecradan faydalanması önemlidir. Lise döneminde bir yetişkinden bahsediyorsak, bir delikanlıdan bahsediyorsak o zaman günlük kullanımında iki saatle sınırlanması onların fiziksel, psikolojik ve sosyal gelişimleri açısından önemlidir. Lise çağına gelmiş çocuğunuza Peygamber Efendimizin hadisi şerifinde belirttiği beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilin dediği hadisi şeriften yola çıkarak bunlardan birinin de yaşlılık gelmeden önce gençliğin kıymetini bilmenin gereğinin vurgulandığını ve şu anda harcadığı zamandan Allahü Teala katında hesap vereceğini, zamanını doğru ve bilinçli kullanma konusunun ne kadar önemli olduğunu hatırlatmanız da mühimdir. Ayrıca eğer evinizde internet varsa bunu ortak bir kullanım alanına yerleştirmeniz, mümkünse bilgisayarın ekranının sizin de görebileceğiniz bir yere koymanız önemlidir. Eğer internet çocuğunuzun kendi odasındaysa o zaman siz bulunduğunuz odadan onun odasına gidene kadar girdiği zararlı bir oyun veya program varsa, uygulama varsa onlardan çıkabileceği için zaman kazanmak ve daha rahat bir şekilde kontrol edebilmek açısından bulunduğunuz, ortak kullandığınız bir yerde internette olursa bu sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Ailenizle birlikte geçireceğiniz en verimli zamanlar olan yemek saatleri, çay saatleri gibi zamanlarda Yemeği veya yiyecek şeyleri, çayı çocuğunuzun yanına bilgisayarın başına götürmek yerine onun bilgisayarın başından kalkıp sizin yanınıza gelmesini sağlamanız son derece önemlidir. Çocuğumuzla birlikte düzenli ve kaliteli zaman geçirmenin önemine de değinmek gerekir. Eğer biz onlarla düzenli olarak vakit geçirirsek, varsa bir sıkıntıları onları paylaşmak, yoksa da kendisini ifade edebilmesine olanak sağlamak açısından sosyal mecrada karşılaşabileceği, hiç tanımadığı kişilerle konuşma ve iletişim kurma ihtiyacının da önüne geçmiş oluruz. Sevgili ebeveynler, bu noktada yasak koymamak ve meşgul etmek önemlidir. Çünkü yasak koyduğunuz şeyler çocuklar açısından daha cazip hale gelecektir. Dolayısıyla yasaklamayın, meşgul edin yaklaşımı bizler için hayati öneme sahiptir. Çocuklarınız için alternatifler oluşturun. Evde ailece çocuğunuzla birlikte keyifli vakit geçirebileceğiniz herhangi bir uygulama onun internet kullanım süresini hem azaltacak hem de aile içerisinde daha sağlıklı bir iletişim kurmak açısından da size katkı sağlayacaktır. Sevgili ebeveynler, anneler, babalar, yetişkinler. Davranış her zaman sözün önündedir ve etkisi sözden daha fazladır. Çocuğunuza beş defa şunu yapmayın demek yerine bir defa ona iyi örnek olduğunuzda aslında problemleri en aza indirme konusunda ciddi bir adım atmış oluruz. Hayatında hiç kitap okumamış bir anne babanın çocuğuna kitap oku demesi veya elinden telefon düşmeyen bir ebeveynin telefonu bırak ders çalış demesi gerçekten hedefine ulaşmayacak bir yaklaşımdır. Bizler ebeveynler olarak, yetişkinler olarak gençlere, çocuklara iyi bir rehber, iyi bir örnek olmak durumundayız. Son nokta olarak da eğer gerçekten aile bireylerimizden herhangi birinde bir bağımlılık olduğunu fark ettiysek uzman desteği almaktan çekinmemek de önemlidir. Yeni bir konuyla, yeni bir videoda görüşmek üzere. Sizleri Rahman'a emanet ediyorum efendim. Hoşça kalınız.